Başka ekstra yaptığımız bir hareket yok. Biraz budama yapıldı. Onu da tam yapamadık. Yıl sonunda ne olacağı, ne biteceği, bu işin zararı var mı, kar var mı? Yani geçen sene kendi yerimizden zarar ettik. 2-3 senedir. Ama bu sene her sene bir girdi çıktı hesaplayarak bu sene bir plan yapacağız. Ne kazanılıyor, ne kaybediliyor. Millet dışarıdan anlatıldığı gibi değil bu iş. Yok bu kadar para var bu işte. Şu var. Bir ağaçtan örnek veriyorum 25 kilo 50 kilo alınıyor. Böyle bir şey yok arkadaş. Böyle bir şey yok. Biz bu işin içindeyiz. Babamızın mesleği. Kendi yerimizden ne yaptığımızı, ne ettiğimizi yıl sonu göreceğiz yani. Gereken hareketleri biz yaptık. Ekonomik doğrultuda. Hani ekonomimiz yetmiyor bu ilaç gübrelere, bu gübre fiyatları, ilaç, işçilik maliyeti yani inanılmaz paralar tutuyor. Bu işten bir şey görmek istiyorsanız %60'ını, %70'ini en az kendi kurtarmanız gerekiyor. Kendiniz yapmanız gerekiyor. Yani %70 olarak parayı kendiniz halletmeniz lazım. Dışarı para kaçırmamanız gerekiyor. Sadece toplama zamanı işçi bulunup o şekilde çevirirseniz bir şey anlarsınız. Öbür türlü bir şey anlama şansı yok. Kesinlikle bu.
Burhan şimdi yıllardır bu işin içinde. Kendi tarlası da var Burhan Kasapoğlu. Hem bize detaylı açıklıyor sağ olsun, hem de nasıl olacağını, nasıl verimli olur, ne kadar maliyeti olur vesaire. Hem geziyoruz tarlaları. Açıklıyor.
Yıl sonu her şeyin ortaya çıkacak. Biz az maliyetle bu sene bir şeyler yapmaya çalışacağız. Çalıştık yani. Bu sene biraz ekonomik durumlarımız sıkıntıdaydık. Az da az hareket yaptık. Ama kesinlikle arpa gübresi atmadık. Analiz yaptık.